Merhaba, Klinik Araştırmalar Derneği'nin YouTube kanalında yeni bir yapay zeka konusuyla karşınızdayız. Aslında hepiniz e, klinik, yapay zekaya nasıl şarkı sözü yazdırılır, bunun nasıl şarkıya çevrilir, bu konuda genel bir bilgiye zannediyorum sahipsiniz. Biz de şöyle bir şey aklımıza geldi. Acaba yapay zeka bize klinik araştırmalarla ilgili bir şarkı yazabilir mi? Bunu bir deneyelim dedik ve bunun size bu sunumda bu işi nasıl yaptığımızı ve de nasıl bir şarkı oluştuğunu göstermeye çalışacağım. Klinik araştırmaya tabii şarkı yazdırmak için genellikle iki aşama gerekiyor. Birincisi şarkı sözünü yazdırmak gerekli. Ardından da bunu şarkıya dönüştürmek gerekli. Bir bakalım istiyorsanız bunlar nasıl olacak. Ee, önce şarkı sözü yazdırmakla başlayalım. Ee, bunun için hepimizin artık kullandığı chatbotlardan bir tanesi kullanabilirsiniz. Bu Google'ın Gemini olabilir, ChatGPT olabilir, Claude olabilir. Ve son zamanlarda popülerliği giderek artan DeepSeek olabilir. Ve bunlar ister web arayüzlerinizden, yani bilgisayarınızdan, isterse cep telefonlarınızdaki uygulamalardan rahatlıkla kullanabileceğiniz e, chatbotlar. Şimdi Gemini'ye şarkı sözü yazdırmak istiyoruz Yapa, klinik araştırmalarla ilgili. Ve şöyle bir şey istedim. Yani promptum bu. Dedim ki e, klinik ara, insanlardaki klinik araştırmalarla ilgili lirik, yani şarkı sözü yazar mısın? Yani tabii ben İngilizce bunu yazdım ama bunu rahatlıkla Türkçe de sorabilirsiniz. Burada e, biraz sonra göreceksiniz. Gayet güzel algılamakta. Evet, bu da e, Gemini'nin sitesi, görüyorsunuz. Burada soru. Bunu sordum. Gördüğünüz gibi hızla şarkı sözünü yazdı. İşte metinler var. Ardından bir koro bölümü geliyor filan falan. Ee, sonra da dedim ki e, acaba bunu Türkçe'ye çevirebilir misin? Ki hani daha böyle anlaşılır bir hale gelsin. Nasıl bir şey yazdı? Bu sözleri Türkçe'ye çevirin deyince kız çok kısa içinde elbette deyip sözleri yaz. Böyle çok da güzel sözleri var. E, isterseniz bu sözleri bu YouTube sunumunun altındaki yorumlar kısmında da görebilirsiniz. Ama şimdi artık yapacağımız iş bu uzun e, şeyi, şarkı sözlerini bir e, şarkıya, yani müziğe dönüştürmekti. Bunu da görelim. Bunun için de bu şeyi, sözleri kopyaladım. Hepsini kopyaladım ama sadece Türkçe olan kısmını kullanacağım bundan sonraki uygulamada.
Evet. Şarkı sözünü yazdırdık. Artık sıra bu işi şarkıya dönüştürmekte. Şarkıya dönüştürmek için çeşitli uygulamalar var. Yapay zeka uygulamaları var. Burada listelerini görüyorsunuz. Yalnız bu uygulamaları seçerken bir şeye dikkat etmek lazım. Her ne kadar çoğunda serbest ya da ücretsiz yazıyorsa da genellikle bu ücretsiz yazanlar da size belli bir kredi veriyor. Yani belli bir olanak sağlıyor ve birkaç şarkıdan sonra eğer devam etmek istiyorsanız artık genellikle ayda sekiz ila on dolar arasında bunlara bir para ödemeniz gerekiyor. Ben bunlar için de Suno'yu seçtim. Daha evvelden de kullanmış olduğum bir programdı. Suno'nun web sitesini açınca yine bahsettiğim gibi sol tarafta bir iki serbest kredi diyor ki bu bir şarkı için ancak yeterli ama sonrasında kredi kartı gerekmiyor diyor ama sonrasında kredi kartı ile ücret ödemeniz gerekiyor. Şimdi önemli olan sağ taraf. Sağ tarafta seçenekleriniz var ve buraya bazı veriler girmeniz lazım. Ben burada custom modu seçtim. Çünkü custom modu seçtiğiniz zaman e, kendi yazdığınız şarkı sözlerine e, şey verebiliyor, şarkı yazabiliyor. İsterseniz bir bakalım. Şimdi custom modu seçtim. Arka, altında bir kutu var. Burada şarkı sözleri bölümü. Bu, daha ben hatırlarsınız kopyalamıştım şarkı sözlerini. Türkçe kısmını kopyaladım. Sözlerin Türkçe kısmını yazdım. Bu şarkıma da bir isim olsun istiyorum. Bu ismi de Klinik Araştırmalar ve İnsan olarak seçtim. Suno'nun güzel tarafı stil de sağlayabiliyor. Yani ister pop, ister caz, ister rock, ister erkek sesi, ister kadın sesi, bu tip seçimleriniz de var. Ve ondan sonra müziği oluştur yazınca artık size müziği çalıyor. Bakalım nasıl bir müzik.
Steril odalarda umut yeşerirken farklı bir hikaye anlatılır derinden. Hayal dünyası değil ne de bir düş, İnsan denemeleri solan bir ışıkta. Bir protokol, yapılandırılmış bir plan, hasta olanı iyileştirmek yapabilirsek eğer. Moleküllerden yatağın kenarına, klinik araştırma, insanlık yarışı. Placebo'nun gücü, çift kör yöntem, gerçeğin arayışı. İnsanlık için veri akışları, hastanın yalvarışı, cevap arayışı, özgür ve vahşi. Birinci, ikinci ve üçüncü fazlardan geçerek daha iyi bir gelecek görmeyi özleriz. Klinik denemeler, dikkatli bir sanat, bedeni.
Benim.
Bilgilendirilmiş onay, kutsal bir yemin. Anlamak ve tam olarak nasıl olduğunu bilmek. Her gönüllü hayati bir parça, atan bir nabız, bir sanat eseri. Kronik ağrıdan nadir hastalıklara veri toplarız. Lütfen izin verirseniz yan etkileri özenle takip ederiz. Taşımamız gereken bir bilgi ağırlığı. Placebo'nun gücü, çift kör yöntem, gerçeğin arayışı, insanlık için veri akışları, hastanın yalvarışı.
Evet, gördüğünüz gibi yapay zekaya teşekkür etmek lazım. Onun sayesinde artık bir klinik araştırma şarkımız da var. Şarkı sözlerini YouTube kanalında bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve de tabii ki dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.